Oldu ufak ufak yerlerde, İstanbul'un belli başlı yerlerinde sahne çalışmalarım oldu. Gitar çalıyorum yanı sıra bunun işte vokal aynı zamanda.
Hasan'ın kendisine ait besteleri de bulunuyor.
Söz yazıyorum, beste yapıyorum. Bunları doğru şekilde doğru yerlere ulaştırmaya çalışıyorum. Hedefim bu.
Notice you, noticing me. From across the room, I can see it and can't stop myself from looking and noticing you.
İsteklerimi, arzularımı hepsini gerçekleştirebileceğim, belki de bir adım atabileceğim bir nokta burası.
Hasan, O Ses Türkiye'de başarılı olarak müzik kariyerinde profesyonelliğe doğru büyük bir adım atmak istiyor.
Bu zamana kadar hep virgül koydum kelimelerime. Belki de burası bir noktadır ve sonra devamında bir cümle gelebilir.
Çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı kubbeli mavi bir liman, beni o limana çıkaramazsın. Beni o limana çıkaramazsın.
İyi aslında, enteresan.
Çok yorgunum, beni bekleme kaptı.
İlginç.
Evet, çok
Merhabalar.
Baya.
Merhaba.
çok değişik bir
Nerelisiniz?
Sivas.
performans değil mi?
Sivas. Allah Allah.
Tanıyalım.
Evet, seni bir tanıyalım.
Hasan Çanlı.
Hasan bir de babamın ismi. Ne güzel, ne kadar.
Mutlu oldum.
Bu kadar denk gelir.
Evet.
Bu kadar denk gelir.
Evet.
24 yaşındayım. İstanbul'dan geliyorum ama Kırklareli'nde üniversite öğrencisiyim.
Hı hı.
3 tane.
Evet, Kırklareli'li bir arkadaşımız orada.
Evet, bir kişi ama bir. Heyecanlısın.
Heyecanlıyım tabii ki.
Sahneye çıkıyor musun?
Sahneye İstanbul'da belli başlı yerlerde çıkıyorum yazın özellikle. Artı 3 yıl boyunca yani üniversiteye gitmeden önce sokak müziği yapıyordum ben. Taksim'de İstiklal'de çalıyordum.
Hı hı.
Onun dışında tabii belli başlı mekanlarda işte rock kafelerde veya farklı kafelerde canlı müzik yapıyordum.
Evet. Ya bir kere performansın çok çok değişikti. Gerçekten ilgimi çektin. Kendi tarzın var. Ve çok kontrollü söylüyorsun. Yani ben tabii daha erken bastığım için bayağı bir izleyebildim seni. Çok enteresansın yani. Çok değişiksin.
Teşekkür ederim.
Mikrofonu tutma tarzın değişik, yere bakışın, şarkıyı söylerken gerçekten şarkıyı yaşıyorsun. O çok güzel.
Cem Karaca hayranıyım. Çocukluğumdan beri hep onun şarkılarıyla büyüdüm.
Ama kendi tarzında söyledin. Bak yani Cem Karaca şarkılarda çünkü genelde Cem Karaca gibi çıkabiliyor o sesler.
Evet. Evet.
Evet, evet.
Sen de öyle değildi.
Aynen. Doğru.
Bu büyük bir başarı bence.
Teşekkür ederim.
Kendine ait bir tarzın var yani. Çok değişiksin, çok ilgi çekiyorsun. İnşallah beni seçersin.
Teşekkür ederim.
Bu tarzda ne olur yanlış anlama.
Doğru. Yo, doğru. Hayır, doğru söylüyorsun.
Genelde size geliyorlar. Doğru. Bu tarzda.
Şekerim, ben işte senin yani zaten olduğunu söylediğin zaman vardır, yoksa yoktur, biliyorum, doğru söylüyorsun.
Evet. O yüzden çok isterim. Çünkü ben de bu tarzda genelde olmuyor. Çok da parlarsın. İsterim çok.
Biz şimdi şöyle ses tonunuza kayıtsız kalamadığımız için döndük tabii ki ama Hadise'nin söylediği olay doğru söylüyorsun. Bizde var. Sende? Yok. Yok.
<laughs> Ya şu şirinliğe bakın ya.
Var. Yok. Var. Var. Utandırıyorsun beni.
Gitar çalıyor musunuz?
Evet.
Ha bak.
Sokak müzisyeni genelde enstrüman oluyor.
Yani.
Peki. Karar zamanı Gökhan ve Hakan mı, Hadise mi? Önce sebebi, sonra sonuç.
Aa.
Of. Zor bir karar. Hadise Hanım Sivaslı hemşerim. Ama Gökhan Bey'le Hakan Bey koyu bir Fenerbahçe taraftarı. Siz de öyle.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence yani Fenerbahçeli oluyor olması sende artı bir şey mi uyandırıyor? Sempati.
Ya ben Fenerbahçe fanatiği bir insanım.
Ha, fanatik olduğun için.
Evet. Teşekkürler.
Evet.
Karakteriyle, yani müzik tarzıyla, bir nevi sempatisiyle, tabii herkesin kendi kendine ayrı sempatisi var ama bana daha yakın, daha karakter olarak daha yakın hissettiğim birisi vardı zaten aklımda. Buraya gelmeden önce de düşündüğüm birisi ki o döndü. Hayat benim her anımı yaşadıkça sevesim var. Aldırma hiç yağmurlara, benim güzel hatalarım var. Bir an bile vazgeçmedim kendi yolumdan. Benim her anımı yaşadıkça sevesim var. Aldırma hiç yağmurlara, benim güzel hatalarım var. Bir an bile vazgeçmedim kendi yolumdan.
Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, Gökhan ve Hakan dedi. Tebrik ediyoruz Hasan'ı.